Merhaba dostlar. Mevlid kandili, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya geldiği, kainatın aleyhissalatu vesselam Efendimizin kutlu doğumuna hazırlandığı günlerde, Mevlid-i Şerif kandilinde, Resulullah'ımızın doğum gününde e, namaz var mıdır kılabileceğimiz, tavsiye edilen bir nafile namazlar var mıdır? Allah dostları, alimler, salihler, sıddıklar bu Mevlid kandilini nasıl ihya etmişler? İnşallah gelin bunlardan bahsedelim. Evet, Allah dostlarının, alimlerin, sıddıkların, sadıkların yaptıkları, onların e, bu gecelere verdiği ehemmiyet benim için kıymetlidir diyen kardeşlerim, sizin için anlatıyorum bunları. Mevlid kandilinde kardeşler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcası Hazreti Abbas'a e, tavsiye etmişti. Tesbih namazı çok büyük bir namazdır. Alimler bu Mevlid kandilinde tesbih namazı kılmanın iyi olacağını ifade ediyorlar. Öneriliyorlar. Tesbih namazı kardeşler. Dört rekat tesbih namazı kılıp ondan sonra bol bol dua etmek. Bu tesbih namazı kılacağız. Nasıl kılacağız? Peygamberimiz Aleyhisselam'ın doğum günü olan Mevlid kandilinde inşallah dualarımız, dileklerimiz geri çevrilmez. İbadetle geçirilmesi tavsiye edilen bu gecede bol bol sizler de dua edin. Kendinize, annenize, babanıza, aile efradınıza, ümmeti Muhammed'e dualar edin. Kardeşler, dört rekatlık tesbih namazı kılmak tavsiye ediliyor dedik. Peki bu Mevlid kandilinde kılacağımız tesbih namazı kardeşler, saat olarak önce onu söyleyeyim. Akşam namazından ya da yatsı namazından sonra kılabiliriz. Hangi duaları okuyacağız? Nasıl niyet edeceğiz Hüseyin Hocam? Bunu da söyler misin? Söyleyeceğim. Şöyle niyet edelim kardeşler. Kandillerde kılınan nafile namazlara hocamız bize öyle öğretmişti. Eğer becerebilirsen, dilin dönerse şöyle söyle. Ya Rabbi, niyet ettim rızan için tesbih namazına. Bu gece teşrifiyle alemleri nura gark ettiğin sevgili Habibin, başımızın tacı peygamberimizin hürmetine, bu geceki esrarın hürmetine beni affet ya Rabbi. Feyzi ilahine mazhar et ya Rabbi. Allahu Ekber. Ha hocam ben bu niyeti söyleyemem. Bu çok uzun, ben anlamadım bundan bir şey. Şöyle söyle. Ya Rabbi, bu gece Mevlid kandilidir. Peygamberimin doğum günüdür. Ben de tesbih namazı kılarak bu gece sevap kazanmak istiyorum.
Dedin, geldin seccadenin başına. Allah'ım niyet ettim senin rızan için tesbih namazı kılmaya. Allahu Ekber. Tamam. Tesbih namazı kardeşler dört rekat kılınır. Tesbih namazını kılmak için şu tesbihi ezbere bilmeniz lazım. Çünkü namaz içinde üç yüz defa okuyacağız. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu kardeşler tesbihi namaz içerisinde okuyacağız. Bu tesbihi her rekatta yetmiş beş tane okuruz. yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş, dört rekatta üç yüz tane okumuş oluruz. Allahu Ekber diyerek tekbir aldık, namaza başladık. Subhaneke'yi okuruz. Subhaneke'den sonra on beş tane Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim on beş tane. Ondan sonra Fatiha okuruz, Zamm-ı Sure okuruz, on tane daha tesbih. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sonra rüküye gideriz on defa. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rükudan doğruluruz. Semiallahu limen hamideh dedik. on defa. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahu ekber secdeye gittik. İlk secde on defa. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Secdeden doğrulduk. İki secde arasında yine on defa. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İkinci secde Allahu ekber yine on defa. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dedik. Birinci rekat bitti. Allahu ekber dedik, kalktık ikinci rekata. Yine önce elhamdan önce on beş tane. Anladın? İkinci rekata kalkınca Fatiha'dan önce on beş tane tesbih.
Fatiha, Zamm-ı Sure, sonra on tane. Rüküye gidiyoruz on tane. Rüküden doğruluyoruz on tane. Secdeye gidiyoruz on tane. İki secde arası on tane. İkinci secde on tane. Oturdun ettehiyyatüye. İkinci rekattasın ya, ettehiyyatüye oturdun. Ettehiyyatü Allahümme salli, Allahümme barik okuduk. Ondan sonra sevgili kardeşler ayağa kalkarız. Üçüncü rekat. Önce Subhaneke'yi okuruz. Ondan sonra Subhaneke'yi okuduk. Subhaneke'den sonra on beş defa hani birinci rekatta olduğu gibi tesbihi okuruz. Elham'ı okuruz. Sure okuruz. Ve kardeşlerim on tane tesbih okuruz. Sonra rüküye gideriz. Bu tesbihi on tane okuruz. Rüküden doğruluruz, on tane okuruz. Secdeye gideriz, on tane okuruz. İki secde arası on tane. İkinci secde on tane. Kalktık üçüncü rekata. Önce on beş defa tesbih. Sonra Fatiha, sonra Zamm-ı Sure. on tane tesbih. Sonra rükû on tane. Rükûdan doğruldun on tane. Secdeye gittin on tane. Secdeden doğruldun arada on tane. İkinci secde on tane. Oturdun. Ettehiyyatü salli barik. Rabbena Rabbena ufirli okudun. Sağa sola selam verdin. Tesbih namazın bitti. Allah kabul etsin. Sonra ellerini açarsın. Dua edersin. Dualarda inşallah bizi de unutmayın. Allah'ım sizlerin geçmişlerine rahmet eylesin. Cümlemizin ölmüşlerine rahmet eylesin. Hastalarımıza şifa versin. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Videomuzu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenmeyi, inşallah kanalımıza abone olmayı unutmayın. Selamun aleyküm.